Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, samuray kılıcıyla katledilen Mimar Başak Cengiz'in ailesine taziye ziyaretine gitti. Cumhurbaşkanı geçtiğimiz günlerde de aileyi arayarak taziye ziyaretinde bulunmuş ve olayın takipçisi olduklarını ifade etmişti. Türkiye, Ataşehir'de Can Göktuğ Boz isimli şahsın samuray kılıçlı saldırısıyla hayatını kaybeden Başak Cengiz'in yasını tutuyor. Geçtiğimiz günlerde Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Ankara Milletvekili Emrullah İşler, Ankara Valisi Vasip Şahin ve Adalet Bakan Yardımcısı Zekeriya Birkan'la İstanbul Ataşehir'de uğradığı kılıçlı saldırıda hayatını kaybeden Mimar Başak Cengiz'in Ankara'da yaşayan ailesini ziyaret etmişti. Cengiz'in ailesine başsağlığı dileğinde bulunan Gül, daha sonra aileyi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la telefonda görüştürmüştü. Aileye başsağlığı dileklerini ileten Cumhurbaşkanı Erdoğan, davayla ilgili devletin gerekli birimlerinin takipte olduğunu ve şahsın hak ettiği cezayı alması için ne gerekiyorsa yapılacağını dile getirdi.